Merhaba değerli öğretmenlerim. Bugün sizlere Pardus ETAP işletim sisteminin etkileşimli tahtalarımızda sunduğu pratik ve güvenli oturum açma yöntemlerinden biri olan U S B ile giriş özelliğini tanıtacağım. Bu yöntem ders başlangıç süreçlerinde verimliliği arttırıyor. Gelin nasıl yapacağımızı birlikte görelim. Herhangi bir U S B belleğinizi kendi kişisel anahtarınız gibi kullanarak ETAP üzerinde kullanıcı oturumunuzu açabiliyorsunuz. Bu işlem sonrasında U S B belleğinizi hem oturum açma işlevi için hem de kişisel dosyalarınızı depolama amacıyla kullanmaya devam edebileceksiniz. Şimdi size bu işlemin nasıl gerçekleştirildiğini adım adım göstermek istiyorum. Öncelikle ETAP yüklü tahtamızda uygulama menüsünden E T A U S B kayıt yazılımını bulup çalıştırıyoruz. Yazılım ilk aşamada bizden E B A'ya giriş yapmamızı isteyecek. E B A giriş butonuna basıyoruz. Bu ekran hepimizin bildiği standart E B A giriş ekranı. Buradan bize uygun giriş seçeneklerinden biriyle E B A'da oturum açıyoruz. Oturum açtıktan sonra bizi iki butonlu basit bir ekran karşılıyor. Bu aşamada kullanacağımız U S B belleği etkileşimli tahtadaki U S B girişine takıyoruz. U S B belleğin tahta tarafından tanındığını masa üstünde beliren U S B simgesinden teyit edebiliriz. Eğer daha önce bu yazılımla bir U S B belleği oturum açabilir hale getirdiyseniz bu ekranda yer alan U S B sil butonuyla bu özelliği kaldırabilirsiniz. Bu işlem sırasında U S B belleğinizdeki kişisel dosyalarınız silinmeyecek. Sadece U S B'nin oturum açma özelliği devre dışı kalacak. Bu tanıtım için kullandığım U S B bellekte henüz bir atırım, e, oturum açma özelliği bulunmuyor. Bu özelliği kazandırmak amacıyla U S B oluştur butonuna basıyorum. Burada varsayılan bir yerel parolada sistem tarafından otomatik olarak oluşmuş durumda. U S B ya da kare kod ile oturum açmak istemediğiniz durumlarda bu yerel parola ile de oturumunuzu açabilirsiniz. Sizin için rastgele belirlenmiş bu parolayı, bu parolayı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben şimdilik aynen bırakıyorum. U S B alanında doğru U S B'nin seçildiğine de emin olduktan sonra U S B kaydet butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Artık U S B belleğiniz kişisel ETAP oturum anahtarınız olarak yapılandırıldı. Şimdi U S B belleği tahtadan çıkaralım. Nasıl çalıştığını görmek için oturum açma ekranına gidelim.
Bu ekrandayken U S B belleğimizi taktığımızda kişisel oturumumuz tahtada oluşacak ve giriş yapılacak. Oturumumuz açıldı gördüğünüz gibi. U S B belleği çıkardığımızda ise oturumumuz otomatik olarak kapanacak. Bu özellik tahta kullanımında size pratiklik ve güvenlik sağlayacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.